Çok teşekkür ediyorum ablalara. Hoş geldiniz bakalım. Hoş geldiniz sizler de. Hepinize hayırlı olsun bakalım. Maşallah delikanlılar. Gelin bakalım. İnşallah sağlıklı, sıhhatli, nice mutlu yıllara erişir çocuklarımız. Rabbim bu güzel çocuklarımızın acılarını bizlere, sizlere göstermesin. Kendilerine hayırlı, sağlıklı, uzun ömürler versin. İşte doğumunda görüp hep ziyaret edip, bugün bu yaşa gelip tekrar karşımızda görmek sizleri çok güzel. İnşallah bunların, kızlarımızın, oğlanlarımızın, bu tatlı evlatlarımızın mürüvvetlerini de sizlerle birlikte hep beraber görürüz. Bunun için kendilerine inşallah ülkemizde, vatan uğrunda, millet uğrunda hayırlı evlat olmalarını Rabbimden dua niyaz ediyorum. Onlarla birlikte inşallah gelecek günlerimiz daha güzel olacak. Sağlıklı, güzel, mutlu günlerimizi hep birlikte yaşayacağız inşallah arkadaşlar. Geleceğimiz bu gençlere emanet. Bunlara sahip çıkacağız. Bunlara daha güzel bir Emet, daha güzel bir ülke bırakmanın gayreti içinde olacağız. Sizlerle birlikte de Emet'te ne yapılması gerekiyorsa en güzelini yapmaya, en güzelini Emetli kardeşlerimiz için hizmete sunmaya, gece gündüzü çalışmaya devam edeceğiz. Yeter ki sizler yine hep böyle birlik beraberlik içinde olun. Ben sizlerden memnunum. Rabbim de sizlerden memnun kalsın. Hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kapıdan içeri girip.
Sırtında duran başkanım.
Çayımızı içmeye gelin, işiniz olursa gelin, gece gündüz fark etmez.
Top olan yerde ben de varım.
Al bakalım şöyle.
Baba, bu ne?
Hadi bakalım. Tamam. Gül, gül. Aferin.
Metehan, bu tarafa.